Yani tam olarak bizim farkındalığımız 2 yıl önce oldu.
Evet.
Çocuk zaten daha önce oyun oynamak için herkesin yaptığı uçaklarla falan yapıyordu ama uçaklardan sonra baktık silahlara doğru yöneldi.
Evet. Evet.
Yapıp yapıp oynuyordu. Hani biriktirme yok.
Tamamını oyuncaklarla mı başladı yoksa kağıtla mı başladı?
Amaçlı.
Yani kağıtla.
Oyuncaklarla başlayıp kağıtla devam etti galiba.
Yani şöyle uçak kağıtlardan hani hepimizin küçükken yaptığımız uçak kağıtlardan başlayıp sonra silahlara doğru yönelip hani kağıttan ne yapabildiyse yapıp oynuyordu.
He, anladım. Doğrudur. Gemiler, evet. Evet.
Hani evde biriktirdiği özel bir şey yok yani.
Evet.
Abisi futbola yönelirken, dışarıda oyun oynarken bu evde kağıtla oynamayı seviyor.
Evet. Evet, çok güzel. Çünkü sabır isteyen bir iş.
Aynen.
Evet.
Yani ciddi bir efor da istiyor. Çok emek dolu. Biz çok mutlu olduk açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani
Hocam önce çok basitti yaptıkları.
evet.
Hani çok basit şeylerle başladı. Daha sonra internetten kendisi araştırmak istedi.
Evet. Güzel.
Bakmak istiyorum diye. O baktıkça daha sonra biz de farklı şeyler gördükçe kaydedip ona gösterdik. Onları yapmaya başladı.
Çok güzel.
Yani yaptıkça.
Kendi bir nevi bunu keşfetti yani. Kendisi keşfetti.
Evet. Önce kendisi keşfetti.
Evet. Evet.
Sonra biz onun yaptıklarını görünce biz de çok hoşumuza gitti.
Desteklediniz.
Farklı şeyler artık biz de ekranda gördükçe hemen birbirimize attık, ona gösterdik.
Evet.
Akşam onları yaptıkça daha da mutlu oldu.
Evet.
Ya öyle öyle gelişti.
Çok güzel.
Her gün neredeyse bir ürün ortaya çıkartıyor.
Çok güzel. Umarım daha iyisi olur. Bu akademik başarısına da yansıyacaktır.
İnşallah.
Öyle düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü bunlar birbirini destekleyen unsurlar. Paşamızdan çok daha güzel şeyler bekliyoruz. Bu yaptığın şeyleri ne zaman yapmaya başladın diye sorsam nasıl bir cevap verirsin sen?
Küçükken başladı.
Küçükken. Sen şu an büyüdün mü?
Evet.
<laughs> Evet. Mesela ilk yaptığın oyuncak hangisiydi hatırlıyor musun?
İlk yaptığım sanırım Ninja Yıldızı'ydı.
Ninja Yıldızı.
Hı?
Çok güzel. Peki bunları yaparken ne hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Mutlu mu oluyorsun?
Evet.
Güzel.
Eğleniyorum.
Neler yapıyorsun mesela? Yaptığın oyuncaklarla ilgili bize ne anlatmak istersin? Ya da yaparken hangi duyguları yaşıyorsun?
Yaparken iyi duyuyorum.
Efendim?
İyi mi yaparken?
İyi hissediyorsun kendini. Çok güzel, aferin. Biz senin yaptığın şeyleri çok beğendik. Çok güzel emeklerin var içerisinde.
Evet.
Ve bunun çok daha iyi yerlere geleceğine biz inanıyoruz. Bu sebeple bu yapmış olduğun güzel emeği boş bırakma.
Tamam, ben onu göndereyim. Tamam. Olur mu?